Ve kâle lehu, Allah Teala e, Hazretleri Lokman Suresinin on yedinci ayeti kerimesinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şöyle buyurdu. Estağfirullah. Vesbir alâ mâ esâbek inne zâlike min azmil umur. Nedir bu ayeti kerimenin manası? Başına gelen sıkıntılara sabret, tahammül et. Başına gelen dertlere, acılara, sıkıntılara tahammül et, sabret. İşte böyle hususlarda, yani can sıkan, insanı üzen, kederlendiren hususlarda azimli ve kararlı olunması gerekir. Yani başkaları <clears throat> senin canını sıkıyorsa sen sabret, tahammül et. İşte bu gibi hususlar sabredilmesi, dayanılması, direnilmesi gereken hususlardır diyor. Yani azimli, kararlı ol bu, bu mevzuda. Evet. Başına gelen sıkıntılara sabret, kendini bırakma. Ve kâle Teâlâ fesbir kemâ sabera ülül azmi miner rusul. Ahkaf suresinin otuz beşinci ayeti kerimesi e, yine Efendimiz'e yönelik. Yani tabi Efendimizin şahsında hepimize yönelik bir e, emir. Allah Teala Efendimiz'e şöyle buyurdu. E, azim ve sebat sahibi olan peygamberler nasıl sabrettilerse sen de aynı şekilde sabret. Yani büyük peygamberler, Hazreti İbrahim gibi, Hazreti Musa gibi, efendim Hazreti Nuh gibi büyük peygamberler kendi milletlerinden gelen fenalıklara sabrettiler, tahammül ettiler. Sen de onlar gibi ol. Sen de milletinin, halkının, kendilerine Allah'ın emirlerini getirdiğin insanların vereceği sıkıntılara tahammül et, sabret. Vel ya'fu vel yasfahu Ela tuhibbune en yaghfirallahu lekum vallahu gafurur rahim. Allah Teala Nur suresinin yirmi ikinci ayeti kerimesinde şöyle buyurdu. İçinizdeki fazilet sahibi kimseler, yani İslam ahlakını özümsemiş, benimsemiş olan Müslümanlar affetsinler, hoş görsün.
Kendilerini üzen, canlarını sıkan, kaba davranan insanları affetsinler. Onların kabalıklarını hoş görsünler. Siz Allah'ın sizleri affetmesini istemez misiniz? Allah Teala böyle buyuruyor. Siz benim sizi affetmemi istemez misiniz? İstersiniz. Kim istemez? İşte o zaman siz de affedin buyuruyor Allah Teala. Eğer benim sizi affetmemi istiyorsanız o halde siz de benim kullarımın kabahatlerini affedin. Allah çok bağışlayıcıdır ve çok merhametlidir. Evet. Demek ki sevgili kardeşlerim, merhametlilerin en merhametlisi olan Allah Teala Hazretleri bizden kullarına ve mahlukatına karşı anlayışlı, şefkatli, merhametli olmamızı istiyor. Eğer benim sizi affetmemi istiyorsanız siz de benim yarattıklarıma karşı şefkatli olun, merhametli olun, anlayışlı olun buyuruyor. Ve kâle Teala, müellifimiz bir ayeti kerime daha almış. Ee, Şura suresinin kırk üçüncü ayeti kerimesini almış. Allah Teala bu ayeti kerimede ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve lemen sabera ve gafer inne zalike lemin azmil umur. Kim kötülükler karşısında sabrederse, tahammül ederse, suç bağışlarsa, işte bu azimli ve kararlı olunması gereken hususlardandır, konulardandır. Evet, yani birinin size hakaret etmesi, sabrınızı denemesi adeta, canınızı yakması gibi hususlar kararlı olunması ve sabredilmesi gereken önemli konulardandır buyuruyor Allah Teala Hazretleri.